Arkadaşlar bir videomda sormuştunuz topuzunu nasıl yapıyorsun abla diye. Topuzumu nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Şöyle bağladım. Normal küçük bir şekilde bağladım aşağıdan olabildiğince. Onu gevşettim. Sonra bildiğim böyle halaylık diyoruz. Biz siz ne dersiniz bilmiyorum. Halaylık yapıyorum. Benim tülbentim siyah tülbentim olmadığı için şöyle bu renkle yaptık. Sonrasında şunları kenarları şöyle arkaya atıyorum. Onun üzerine atıyorum. Bunu şeyde yapıyorum. Penye şal takacağım zaman böyle yapıyorum. O da siz de sordunuz, penye şaldı büyük ihtimal. Sonra eşarbımızı kafamıza koyalım. Bakın nasıl olacak şimdi. Kulaklarını çıkarmak isteyen kulağını çıkarabilir. Bunun üstüne altına siyah taksanız daha iyi olur. Bak topuzum nasıl oldu şimdi. Şöyle yaptığım zaman. Yine alalım. Bak topuzum bu şekilde oldu. O videoda aynı bu şekildeydi. Gördünüz mü?